Buradayım ve buradayım. Siz de buradasınız. Vallahi de billahi de sonuna kadar mücadele edeceğim. Buradayım.
Ben C H P'li olmadığıma göre mesaj bana değil. <laughs> Onu C H P'lilere sormak lazım.
<laughs> O zaman C H P'ye diyorsunuz.
E tabii onlara veriyor mesajı. Tabii kaybetmenin sorumluluğunu hiçbir zaman biliyorsun Kılıçdaroğlu üzerine almaz. Hmm. Masa arkadaşlarına laf söylemek yerine hıncını orada masadan alıyor.
Vurmayı mı kastediyorsun?
Evet. Oradan alıyor. Kılıçdaroğlu koltuğunu kaybetme korkusu yaşayınca mutfaktan çıkıp makama geçmiş. Her seçimden sonra C H P'de biliyorsunuz karışıklık çıkması gelenektir. Kılıçdaroğlu şimdiden parti içindeki muhaliflere kendine göre gözdağı veriyor. Ama ben öyle görüyorum ki şu anda yirmi sekiz Mayıs'tan sonrası önemli. Kılıçdaroğlu'na kendi partisi de yirmi sekiz Mayıs'tan sonra gereken cevabı verecektir. Bütün bu saldırganlığın nedeni bunu hissetmiş olmasıdır.
Orada bir lider yarışı bekliyorsunuz anladığım kadarıyla. Yani genel başkan yarışı bekliyorsunuz orada anladığım kadarıyla.
Her şey olabilir.
Her şey olabilir. Peki. Ee,
Belki kendisi de hiçbir şeyi beklemeden kararını vermiş olabilir.